Evet, bir ağıtla başladık Nurşani.
Evet.
Ağıtın üzerine konuşmadan bizde gelenektir. Biraz da sizi belki bu Anadolu hanemizde duygulandırır diye düşünüyorum. Sanki kendinizi Anadolu'da, Antep'te de hissedebilirsiniz ama daha çok Veysel'in, Aşık Veysel'in bölgesinin olduğu köylere özgü bizim sahne.
Evet, evet.
Biz programa başlamadan önce desek ki sevgili Ali Nurşani şöyle kısaca kendisini nasıl tanıtır? Çok zor bir iş ama
Efendim, ben Gaziantep'in İslahiye kazasıydı eskiden. Şimdi değişmiş. Şimdi Kömürler kazası. Sakçagözü nahiyesinden oturuyorum. Orada dünyaya geldim. Şimdi 25 yıldır da 25 yıla yakın Almanya'da yaşıyorum. Biliyorsun bizim ozanlık döneminin başlandığı tam meyvesini vereceği zaman askeri cuntanın gelmesine biz yurt dışına kaçtık belli dönem. Kaçmadık, kaçırıldık yani zorla dışarı itildik. 25 yıldır burada yaşıyorum, Avrupa'da yaşıyorum şimdi şu durumda. Ara sıra gittim geldim bir iki defa ülkeme de gittim geldim. Ozanlığın işte kısıtlı döneminde anca bu şartlar altında çalışmak, üretmek zorunda kaldık. Belli dönem bazı aksaklıklar oldu. 10-15-20 sene kaset yapamadık. Şimdi ise yeni yeni başladık. Şimdi bu yolda devam ediyoruz. İşte biz de artık yaşlandık mı diyelim, ihtiyarladık mı gençlere devam getir.
yani topu atıyorsun <laughs> Engin'e.
Evet.
Peki Engin nasıl tanıtır kendisini bize?
Ben 17 yaşındayım. Almanya'nın Krefeld kentinde dünyaya geldim. Okulu bitirdim, 10. sınıf okudum Almanya'da. 8 yıldır uğraşıyorum bu işle. İşte baba mesleği olduğu için babamızın yolundan, babamızın türkülerini seslendiriyoruz, değerlendiriyoruz yani. Düğün olsun, konser olsun, evet işte amatörce sahne alıyorum hafta sonları.
Kaç yaşında başladın? 8 yıl oldu.
8 yıl oldu hemen hemen 8-9 yaşlarında.
Aşağı 8-9 yaşında başladım.
Evet.
Bu demektir ki daha da önce başladın <laughs> aslında, değil mi?
Tabii. Tabii aslında öyle.
Nurşani çalışmalarından evde daha önce başladın.
Tabii tabii. Sürekli bir şeyler kazanıyorduk tabii ki.
Engin, sanki bana sevgili Mazlum Ali de söylemişti. Güzel de Antep şivesi de konuşur <laughs> Engin demişti.
Evet.
Nasıl bir şey? Şimdi Nurşani Engin Almanya'da doğdu. Annesi Alman.
Evet. Evet.
Buradan da selamlarımızı iletiyoruz Angelika. Ben istiyordum ki Angelika da konuğumuz olsun. Biraz böyle söyleşelim, o da olsun.
Nasıl oluştu bunun? Böyle bir natür bir dil konuşuyorsun. Sanki yöresel dili de hoş bir şekilde konuşuyorsun. Bir aksansız konuşuyorsun. Türkülere mi borçlusun daha çok bunu, yoksa Nurşani'nin mi etkisi çok?
Evet. Yani kendisi halk ozanı olmasından kaynaklaştığına inanıyorum. Çok engin gönüllü, ozan duygulu insanlar yani bu aşıklar dediğimiz çok hassas duygulu insanlar. Ben de bunun içerisinde büyüdüm türkülerle, müzikle. Böyle bir, nasıl desem size şimdi, bir toplum içerisinde büyüdük.
Evet.
Halkın içerisinde büyüdüm. Sürekli izine gidip gelmemden kaynaklaşıyor. Yani bugün ben Antep'e gideyim, Antep'te yanıma bir arkadaşımı almama da gerektirmiyor yani. İçini dışını iyi biliyorum.
Yani taka dedikleri zaman anlarsın değil mi?
Natürel yani. Evet, tabii.
Takayı dayadılar çıktılar. <laughs> Mazlum Ali'nin anlattığı <laughs> fıkra gibi.
Öncelikle ben bunlara, çocuklara ilk ana dilini Almanca öğretmedim. Ya dedim nasıl olsa bunlar bu ülkede yaşıyor, kültürünü, toprağı burada yaşadığına göre dili mecbur buranın öğrenecek. Hiç olmazsa kendi ülkemizin dilini öğrensin, orada eziyet çekmesin vardığı zaman.
Ne güzel değil mi? Bir yanı Anadolu, bir yanı Avrupa ve ikisini de hissediyor.
Evet. Bazen takılıyorum kendisine, aşık Almanı diyorum, o da kızıyor.
<laughs> Peki, şimdi sırada neyimiz var? Arkadaşlar sanırım bir de böyle bir görüntülü sürpriz yaptılar.
Evet.
Bir barak devreye girecek.
Evet.
O görüntülerle sen de çal, bara devam edelim.
Barak bizim toprağın kokusu gelir orada.
Evet, evet.
Toprağın kokusu.
Sen galipsin. Bir barak girelim bakalım. Ağzına yüreğine sağlık. Evet, Nurşani, Nurşani deyince de baraklar akla gelir.
Sağ ol canım.
Bazen baraklar deyince de Nurşani akla gelir.
Evet.
Bunların biraz şöyle geçmişten hesabını yapalım diyeceğim ama tabii ki çok geç oldu. Sen mutlaka bunların muhasebesini yapmışsındır. Bir dönemler eğilemedin baraklar üzerine.
Tabii.
Ama Nurşani'nin içi hep baraktı. Değil mi?
Evet.
Fakat demin de dediğin 12 Eylül koşullarının getirdiği dönemler Nurşani'yi zaman zaman öfkelendirdi. Başka parçalar söylemeye, türküler yazmaya itti.
Evet.
Nasıl görüyorsun bu dönemi?
Şimdi o dönem bu çağın belirli döneminde her zaman her toplumda rastlanmıştır.
Örneğin bugün Filistin'de de rastlanmıştır, bir İran'da da aynı rastlanmıştır. Ozanlar belli dönemler sıkıştırılır, susturulur, konuşturulmaz. Ama bir dönemde gelir, baş tacı edilir. Şimdi şu durumda ozanlar aranıyor. Ama ne yazık ki parmakla sayılır kadar az sayıda kaldık.
Ve de senin tam araştırmalar yapacağın bir dönemlerdi.
Evet, tam o dönemde
Senin özgün bir yanında değil mi Engin babanın parçaları kendinin yazması, kendinin okuması, meyrik bir ağıttı.
ağıttır, evet.
Onu sen aldın böyle, gün ışığına çıkardın.
Ağıttı ve tamamı Kürtçeydi. Türkçe söz yoktu Meyrik'te. Meyrik gelin oluyor ve o gece ölüyor. Kanserden ölüyor. Buna teyzesi cenazenin üzerinde türkü yazıyor.
Evet.
Okuyor fakat orada kimse teybi alamıyor. Burada Almancının bir tanesi gitmiş, teyzesi hem çamaşır yıkıyor, hem bu Meyrik'i söylüyor. Kürtçe olarak. Aslında şöyleydi sözleri. Lera kıdran bana coke kezel kıyarunda yala diye başlar. Orada bunu söylerken o da teyip almış gizliden. Bu 15 mısraya yakındır yani. 15 dörtlüktür yani.
Uzun bir ağıt.
Vakit uzundur. Ben bunu dinledim. Buna güzel bir türkü. O dönemde Kürtçe yasak.